Herkese tekrardan merhaba. Bu sefer bu videoda iç tork denen e, unsurdan bahsedeceğim. İç torkun uygulanıyor olması yine sürtünmeye belirgin bir yön sağlayacak. Şimdiye kadarki videolarda hep bir yatay dış kuvvetin etkisinde olduğunda sürtünmenin yönü ne tarafa olur üzerine konuşmuştum. Bu sefer bahsedeceğim konu en başta da söylediğim gibi iç tork. İç tork nedir? Bir önce bir onu netleştirelim. Şimdi şu tek tekerlekli bisiklete bindiğinizi düşünün. Bu tarafa doğru ivmeleniyorsunuz. Yani hızlandırıyorsunuz bisikleti. E bisikletin ne yapması lazım? Gitgide daha hızlı bir açısal süratle dönmesi lazım. Şimdi o zaman pedalları çevirerek işte buna bu yönde hızlandırıcı bir iç tork uygulamış oluyorsunuz. Tabii ki tekerleği hızlandıran şey, ivmelendiren şey bir dış kuvvet olması lazım. Bu iç torkla sürtünme olmadığı zaman istediğiniz kadar çevirin. Bunu hızlandıramazsınız. Dolayısıyla burada bunu hızlandıran şey sürtünme olmuş oluyor. Yine bisikletin arkadan çekişli bir bisikletin arka e, pedalları çevirdiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Arka tekerleğine bir iç tork uyguluyorsunuz. Bu sayede gittikçe daha hızlı dönmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela ön tekerlekte böyle bir şey yok. Bir iç tork unsuru yok. Ne olacaktır? Hızlanırken e, şuradaki bağlantı borusu tekerleğin merkezinden bu tarafa doğru bir kuvvet uygulayacaktır. Daha önceki örneklerde gördüğümüz gibi. Ön tekerleği hızlandıran şey burada ne olacaktır? Sürtünme kuvveti olacaktır. Şimdi, şimdi tabii bisikletin bir yandan da bu tarafa doğru ivmelenmesi lazım. Yani bunu da aradan çıkartalım. Böyle ivmelendiğine göre buradaki sürtünme geriye doğru olduğuna göre burada da işte daha büyük e, ileriye doğru bir sürtünme olacaktır. Yani buna F S bir, buna F S iki dersem sürtünme birin arka tekerdekinin daha büyük olduğunu da buradan çıkartabiliyorum. Çünkü ivmeleniyor tek bisiklet. Şimdi buna böyle bir iç tork uyguluyoruz. Peki bu tarafa doğru ivmelenecek. Şimdi bunu ivmelendiren şey nedir? Bunu ivmelendiren şey sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvveti demek ki bu tarafa doğruymuş. Şuna sürtünme diyebilirim. Şimdi benim uyguladığım iç tork bunu saat yönünde hızlandırıcı bir etkiye sahip. Öte yandan sürtünmenin uyguladığı tork ise yine kütle merkezine bakıyorum. Buna ters yönde, yani açısal hızını öbür tarafa doğru değiştirmeye çalışıyor. Peki hangisi kazanacak? Ve demek ki gittikçe daha hızlı döndüğüne göre uyguladığımız iç tork sürtünmenin torkunu yeniyormuş. Bu ortaya çıktı. Ve sürtünme kuvveti de mutlaka ileriye doğru oluyormuş burada. Evet, bu kısa bir video ol- olacaktı zaten. İç tork durumunda da gördüğünüz gibi eğer hızlanıyorsa, iç tork uyguladığınız zaman hızlanıyorsa ileriye doğru bir sürtünme kuvveti ortaya çıkmış oldu. Bundan sonraki videoda Bu sefer artık bir soru sormayı falan düşünüyorum. Yani bu şimdiye kadar anlattıklarımla ilgili bir soru hazırlayabilirim. O soruyu video şeklinde yayınladıktan sonra kısa bir süre sonra da çözümünü atarım. Sizler de ilgilenirseniz soruyu yayınladığımda yorumlara cevaplarınızı yazarsınız. Herkese iyi günler, saygılarımı sunuyorum.